Değerli tüketiciler, öncelikle videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün başka bir oyun nostaljik serisine doğru gidelim artık yavaş yavaş. Atari oyunlarına hoş geldiniz. Super Mario Bros oynamak istiyoruz. Tabi bildiğiniz üzere şaşırtmaca özellikleriyle an ve an sizlere gösteririz. Super Mario Bros'ta görüşmek üzere, hoşça kalın. Evet, gördüğünüz gibi Super Mario Bros burada ekranlarınızda ve ben N E S emülatörleri üzerinden J N E S üzerinden oynuyorum. Neden J N E S? Çünkü Virtual N E S var, başka N E S emülatörleri var. Ben onları pe-, pek tercih etmiyorum. Tam ekranda tercih etmiyorum. Buradan video üzerinden çözünürlüğünü ayarlayabilirsiniz. Tam ekran oranını ayarlayabilirsiniz. Burada renk seçenekleri var. Renk seçenekleri geldiğinde size şöyle olur. Super Mario Bros'ta bu seçeneği işaretlemenizi istiyorum. Fakat diğer oyunların hepsinde bu. Videoları hallettiğinize göre kontrol tuşlarına geliyorsunuz. Burada da kontrollerinizi oyuncu bir üzerinden buradan seçebiliyorsunuz. Turbo buton, start, yön tuşları ve seçenek. Seçenek tuşları burada mevcut. Fakat burada hileler seçilebilir şekilde geliyor sizlere. Evet, ben süreyi durdurduğumdan böyle geliyor fakat size böyle gelir. Ben süreyi şu anda durduruyorum. Evet, yalnız en büyük şaşırtmaca özellik ne mi? Şimdi onu gösteriyorum sizlere. Oyuna başlatalım. Evet, her N E S emülatöründe bu şekilde duyulur. Ama her N E S emülatörünün dışında, bakın şunu işaretlediğiniz zaman ne oluyor? Ayırmalı hale geçiyor. Ayırmalı duyabiliyorsunuz. Ve şu anda oyunumuza başlayarak öncesinde şu kayıt alanımızı belirliyoruz. Ve sıfırdan başlıyoruz. World bir. World bir ile başlıyoruz. Evet, süremizi durdurduk. Şimdi başlayalım. Yavaş yavaş gidebiliriz. Nasıl olsa süremizi durdurduk.
Bakın mantar çıktı. Hemen alıyoruz. Yavaş yavaş. Yavaş koçlar. Buraya girmek istemiyoruz çünkü çiçeği almak amaç. Burada bir yeşil mantarla hak aldık. O böceği kaçırdık, olsun. Şöyle gel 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 gel. Ah! İşte bu hiç iyi olmadı. Nasıl olur da yanıldık ya, orada yandık. Burada yıldızımızı alalım. Mantar var, onu almak amaç. Ah, mantar gitti. Tabi acemiyiz, ondan oldu. Allah Allah. Neyse, acele etmeyelim. Tamam, bırak gitsin. Şu ördeğe yollayalım, yeşil ördeğe. Şuradan mantarımızı alalım. Çok kötü başladık ya, inanamıyorum. Hah, aldık. Geç. Buralara direkt geç. Çok kötü başladık. İki kere yandık. Aman yere düşmeyelim. Şu iki böceği ezebilsek. Finish bayrağına geldik. Ve şimdi yapmanız gereken olay şu. Süre hilesini kapatıyorsunuz. Bittiğinde açıyorsunuz. Bakın bitti.
Şimdi dur, oyunu kaydedelim. Kayıt yerimiz üç. Evet, kayıt üç olduğundan kaydedelim. Biz burada otokayıt almıyoruz, kendimiz seçiyoruz. Evet. Ha, çiçeğimizi aldık. Kendimiz seçiyoruz özellikle. Çünkü öyle daha güzel oluyor. Ha, bak. Kötü başlamamıza rağmen çok güzel gidiyoruz. Fakat buradaki taktiğe geldik şimdi. Dur. Yıldızı almadan önce o tuğlaları kırınız ki yıldızı aldıktan sonra direkt geçebilirsiniz seri bir şekilde. Aynen böyle. Burada bir tane hak mantarı var. Ah, gidiyor gidiyor, hak mantar gidiyor. Olsun. Biz şuradan poyanları toplayalım. Yavaş. Bakın ayırmalı geliyor şu anda. Zaten ben size orada videoda da belirtirim nasıl olduğunu. Başlıkta da burada bir tane çiçeğimiz var. Neyse, o kalsın. O kalsın. Dur. Şimdi süre. Bunu özellikle durduruyoruz ki çünkü ben çok fazla kötüyüm bununla. Kötüyüm Mario'da olsun, Atari oyunlarında olsun. Hileli oynamak her zaman bana göre iyidir tabi, acemi olduğumuzdan. Normalde tavsiye etmem. Ayda. Bakın gördünüz mü, bir sakarlık daha. Nefret ederim ben böyle sakarlıklardan. Mantar alalım şuradan, dur.
Dur. Arabaya bin. Kırmızı ördekler olduğu yerden düşmüyor bu arada. Buna dikkat ediniz. Bu arada bir hak kazandık. Çünkü yüz altını tamamladığımızdan oluyor. He. Süreyi unutmayalım. Şimdi oyunu kaydetmemizi istiyorum. Nerede bu kaydet? Kayıt yerimiz doğru olsun. Geri yükle, geri yükle, geri yükle. Çok hızlı gidiyoruz bu arada. Dur. Dur, kaydet. Çünkü buralar zor. Buralar ciddiyim zor. Oyunu durdurduktan sonra kaydedin çünkü sıkıntı çıkarmasın. Burada gizli poyanlar var. De ben aşağı kısmını aldım, yukarıya boş bıraktım. Şurada bir canavarımız olduğunu görüyorum. İlk canavarı bu şekilde yendik ama prensesimiz ne yazık ki bu kulede değil. Bu kulede değil. Evet, World ikide kalıyoruz. Biz World biri oynuyoruz demiştik. Evet. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonrakinde belki Hudson's Adventure Islands diye bir oyun serisine başlamayı düşünüyoruz. Belki bir, belki ikiye başlarız. Evet, her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. LordGamer-SAĞLAM Bilinçli Tüketici Oyunda kanalına abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, mutlu kalın.